Abilerimizin, ablalarımızın, yani sevgili emeklilerimizin kent lokantalarından faydalandığını biliyorum. E ama şunu söyleyeyim, kent lokantalarının çok özel mesajı var. Nedir biliyor musunuz? Kent lokantası en onurlu, vatandaşına en onurlu sosyal hizmeti yapan bir projedir. Yani bu proje, bu proje vatandaşımızın buraya gelip kendi cebindeki parasıyla bugün ülkenin ekonomisini kötü yöneten, insanlarımızın parasını pul eden, kötü ekonomi yönetiminin kötü ekonomi yönetiminin karşısında sizin paranızı bu ülke ekonomisini perişan eden insanlara ezdirtmeden sizi bu kent lokantasının içine davet ediyoruz ve paranızla, bütçenizin o sıkıntılı haliyle dahi paranızla onurlu bir biçimde yemeğinizi yiyorsunuz ve evinize gidiyorsunuz. Tam da öyle, paranız pul oldu. iki yüz lira, iki yüz lira ne yazık ki, ne yazık ki iki yüz lira bugün bir tek kent lokantalarında işe yarıyor. Başka yaradığı yer kalmadı. iki yüz lira çıktığı zaman bugün arkadaşlarım baktılar, neredeyse yüz altmış dolar ediyordu. Şu anda beş buçuk dolar. Beş buçuk dolar. Yani ülkeyi düşürdükleri durum vahim bir durumdur. Milletin parasını pul ettiler. İşsizlik tavan, emeklilerimiz artık açlık sınırının altında geçinmeye çalışan bir ücret alıyorlar, maaş alıyorlar. Asgari ücret dediğiniz zaman yine asgari ücret bu ülkede açlık sınırının altında kalan bir ücret seviyesinde. Bakın bu ülkedeki asgari ücretli sayısı on beş on altı milyon civarında. dokuz milyon civarında emeklimiz var. üç buçuk milyon civarında işsizimiz var. Üst üste koyduğunuzda seksen altı milyonluk ülkemizin elli milyonun üzerindeki nüfusu açlık sınırının altında yaşama gayreti içerisine düşürülmüştür. Bunun tek sorumlusu, bunun tek sorumlusu bu ülkeyi yönettiğini zanneden akıldır. O akıl bir an önce evine gitmelidir. Bir an önce.
Sorununu çözemeyen, ekonomi sorununu çözemeyen, milletini mağdur eden insanların en çok kızdığı iki şeyi söyleyeyim mi size? Bir tanesi kent lokantası, diğeri de kreş. Bunlara tahammül edemiyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü burada biz milletimizin, milletimizin onların ayaklar altına serilsin istediği onurunu muhafaza eden, onurlu yurttaş duygusunu muhafaza eden yerler açıyoruz burada. Buna tahammül edemiyorlar. Bir başka bir şey daha yapıyoruz. Kreşlerde iki bin beş yüz liraya evladını bize emanet eden anneler gidiyorlar, çalışıyorlar, evlerine bereket getiriyorlar, mutluluk getiriyorlar, huzur getiriyorlar. Ona da tahammül edemiyorlar. Ama ama bu milletin, bu milletin onların bu hizmete olan, hizmetlere olan tahammülsüzlüğünü, hizmetlere engel olan o pervasızlığına en büyük cevabı otuz bir Mart'ta seçimlerde Türkiye'de verdi. Özellikle İstanbul'da verdi. Ben onlara yalvarıyorum, diyorum ki ya Allah aşkına bak bizim hizmetlerimizi engellemeyin. Bizim hizmetlerimizi engellerseniz bu millet size oy vermez. Dedim dedim dinletemedim. Ne bıyığım var ne sakalım. Dinletemedim. Bu millet ne yaptı? Bu millet onların belediyelerini elinden aldı, doğru mu? Siz yönetemiyorsunuz dedi. Belediyelerini ellerinden aldı. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, İstanbul tarihinde bir partiye en çok belediyenin verildiği başarıyı hepimize nasip etti. Şimdi, şimdi ne yapıyorlar? Şimdi ne yapıyorlar? Efendim neymiş silkele? Neymiş silkele? Ne yapacaklarmış? Belediyeleri silkeleyeceklermiş. Belediyelerin, belediyelerin, belediyelerin kasasına giren paraya göz koyan bir devlet adamı gördünüz mü siz? Böyle bir akıl olur mu? Ya belediyenin kasasına giren parayı kaynağından kes diye talimat veren bir devlet adamı gördünüz mü? Yahu belediye kimin? Milletin. Bakanlık kimin? Milletin. Ama ama hani var ya, ilkokula gideriz çocukken birinci sınıfta öğretmen hadi kalk deyince biz de koşarak heyecanla tahtaya gideriz. Beyefendi oradan silkele deyince bizim o bakanımız da koşarak böyle efendim hemen silkelerim dedi.
Zannediyorlar ki, zannediyorlar ki bu şekilde davranırsak bu millet bize itibar verecek, itibar kazandıracak. Bu millet sizi öyle bir silkeleyecek ki bu memleketin hafızasından silecek, hafızasından. Onun yeri sandık. İstediğiniz kadar kaçın. İstediğiniz kadar gündemi değiştirin. İşte Ahmet Özer'i, Profesör Doktor hocamız Ahmet Özer'i tutuklamak, hapse atmak, buraya da haksız hukuksuz bir kayyum atamak gündem değiştirmektir. Gündem değiştirmektir. Bu akılsız akıl, bu akıldan yoksun akıl, bunu yaparak milletin, milletin namusudur oyu. Milletin namusuna göz dikiyor, göz. Ama bu millet bunu görecek, görüyor. Bu millet cevabını günü geldiğinde verecek. Benim yoksul vatandaşım, benim, benim yoksul, işsiz vatandaşım, emekçi vatandaşım, emekli vatandaşım sandık geldiğinde diyecek ki, ha gün geldi. Yetki bende, nasıl sana iki İstanbul'da üç defa beş yılda güle güle dedi, bir dahaki genel seçimde de Türkiye'den güle güle diyecek. Öyle, öyle bakın, ben hatırlar mısınız? Demiştim ki, demiştim ki kreş, kreş Kanal İstanbul'u yendi demiştim. Hatırlıyorsunuz değil mi? iki bin on dokuzda. Şimdi onları da bu kent lokantası yenecek. Bu kent lokantası. Bu kent lokantası yenecek. yüz bin öğrencimize üniversite bursu vermek zorundayız. Veriyoruz. Bakın iki bin yirmi üçte bizden sosyal destek isteyen vatandaşlarımızın sayısı iki bin yirmi dörtte iki kat arttı. sekiz yüz binden bir milyon yedi yüz bin haneye çıktı sosyal destek isteyen. Şimdi bu insanlarımızın yoksulluğunu görmeyen bahaneler uyduruyor. İşte Ahmet Özer'i tutuklayarak, kayyum atayarak, efendim insanlarımızı korkutarak, güvenlik meselesi diyerek vesaire diyerek gündem yaratarak milletin gerçek gündeminden uzaklaşmasını istiyor. Ama bu millet uzaklaşmayacak. Bu millet korkmaz zaten. Ne korkması ya? Kimden korkuyorsun? Allah'tan başka kimden korkacaksın?
Öyle bir şey yok. Korku morku yok. Biz biz korku morku yok kardeşim. Biz bak ben şunu söyleyeyim. Bu milletin cesareti, bu milletin kararlılığı nice zorlukları aşmıştır. Bu milletin kararlılığı, bu milletin gücü, kuvveti, o korkusuzluğu başka sorunları da aşacaktır. Bakın, bu milletin ekonomisini yönetemeyenler bu milletin güvenliğini de sağlayamaz. Bu milletin güvenliğini de sağlayamaz. Bunu unutmayın. O bakımdan güveneceğiniz en büyük husus kendiniz. Bu millet kendine güvenecek ve güveniyor da. Ve bir şey daha söyleyeyim. Başta İstanbul olmak üzere Türkiye'nin birçok yerinde toplumun güvenini kazanmış nice çok muktedir ve güçlü yerel yöneticilerimiz var. Şimdi onlar da çok güçlü bir hazırlık içerisinde Allah'ın izniyle hem kayyum gidecek, Ahmet Özer Esenyurt'un başına gelecek tekrar. Hem de bu milletin başından, bu milletin başından ekonomi bilmez, ekonomi cahili insanlar gidecek. Milletimizin geleceği, milletimizin parası, pulu akla ve bilime bırakılacak. O tarih yakındır, mesajı budur. Kent lokantası bir, onurlu sosyal hizmet mesajı. İki, her kent lokantamızda biliyor musunuz on tane kadın çalışanımız var. on kadın çalışan. Üç, bu kent lokantası partizanlığı yerle bir ediyor. Ne yapıyor? Şu kapıdan içeri herkes giriyor. Doğru mu? Kimseye parti soruyor mu? Partizanlığı yok ediyor. Dolayısıyla o kadar kuvvetli mesajları var ki Allah bunlara akıl versin. Allah bunlara akıl versin. Ama ben size söyleyeyim, bunların aklını başına getirecek olan da sizsiniz. Onları evine yollayacak olan da sizsiniz. Halkın iktidarını bu memleketin başına getirecek olan da sizsiniz. Bu kadar net. Kent lokantamız hayırlı uğurlu olsun. İnşallah nicelerini açalım. Burada, burada çok değerli belediye başkanlarımız bizi yalnız bırakmadı. Maltepe Belediye Başkanımız ziyaretimize geldi. Onu, onu selamlayalım. Ahmet Özer'e destek olmak için burada. Sevgili Küçükçekmece Belediye Başkanımız aramızda. Ahmet Özer Başkanımıza buradan o da selam söylüyor. Çatalca Belediye Başkanımız bizimle beraber, onun selamlarını Ahmet Özer Başkanımıza iletiyoruz. Beylikdüzü Belediye Başkanımız burada, onun selamlarını iletiyoruz.
Değerli, değerli Avcılar Komşu Belediye Başkanımız burada, onun selamlarını iletiyoruz. İlçe Başkanımız burada, Esenyurt İlçe Başkanımız. O zaten her gün sizlerin arasında büyük bir özgürlük mücadelesi veriyor. Yine Seraf Özer, Ahmet Özer'in kızı, avukat ama hem hukuk mücadelesi veriyor hem bir evladı olarak babasının özgürlük mücadelesini veriyor. İnşallah hep birlikte kazanacağız. Değerli milletvekilim Ali Gökçek milletvekilim bugün Ahmet Özer'in yanından geldi. O zaten sizin selamınızı oraya getirdi ve bizimle beraber burada buluştu. Onun selamını size getirdi. Lütfen kabul ediniz. Ahmet Özer özgürlüğüne kavuşacak. Bu milletin birlik beraberliği daim olacak. Türkiye'de ekonomik krizi sona erdirecek olan iktidar başa gelecek. Bu yeni yılda dileğimiz ne varsa önümüzdeki kısa yıllarda bunları hep birlikte başaracağız. Her şey çok güzel olacak. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.